Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. İlkbahar mevsiminin spiritüel anlamı nedir? Yeni başlangıçlardır arkadaşlar. Dönüşümdür. Acıları, acıları, yaraları sarmadır arkadaşlar. Şifa bulmaktır, iyileşmektir. İnsan hayatı boyunca yaralanır arkadaşlar. Doğduğumuz andan itibaren ağlıyoruz değil mi? Sonrasında ağlamaya devam ediyoruz. Belki daha fazla gülüyoruz ama bazı gülümsemelerimiz zoraki. Yani ortada bir şey yokken gülüyoruz ya da karşı tarafı memnun etmek için gülüyoruz ama ağladığımız anları unutamıyoruz. Yani çok gülmüşüzdür. Yani ağlamaktan çok gülmüşüzdür. Ama güldüğümüz hangi anı hatırlıyoruz? Belki gün içindeki anları ya da çok unutamadığımız bir film değil mi? Ben örneğin Atademir'in stand-up'ına çok gülmüştüm. Yani bana sorarsanız bunu söyleyebilirim. Yani İlkbahar arkadaşlar, ilkbaharın spiritüel anlamı, getirileri, enerjisi nedir? Yenilenmedir, yaraları sarmaktır, iyileşmektir, dönüşümdür. Dönüşüm, ilkbaharın dönüşümü sevgili arkadaşlar, olumlu anlamda bir dönüşümdür. İnsanlar tarafından kandırılan, çabuk şey manipüle olan, kandırılan, kullanılan bir insansınızdır. İlkbahar enerjisiyle artık o kötü niyetli insanlara aldanma devri bitmiştir arkadaşlar. Aldatıyorlar, aldanıyoruz. Yani yapacak bir şey yok. İnsanız arkadaşlar. Yapay zeka değiliz. Yani if else kalıbımız yok. Bir güzel söze kanıyoruz, bir masum yüze kanıyoruz ama masum yüze sahip kötü niyetli insanlar da var. Bilemiyoruz. İlkbahar bizi tedavi eder. İlkbahar bizi iyileştirir. Bir boksör düşünün, zor bir maç çıkardı, yere yığıldı. Hakem sayıyor bir, iki, üç, dört, beş, dokuza geldik. İşte ilkbahar enerjisiyle o boksör ayağa kalkıyor sevgili arkadaşlar. Çünkü ise yenilenmektir, tazelenmektir, güç bulmaktır. Ruhsal mesaj olarak arkadaşlar hayata yeni sayfalar açmaktır. Eski sayfaları yırtmaktır. Artık onu unutmaktır, yok saymaktır. Şimdi unutulmayacak şeyler de var elbet. Unutulmamasının iyi olması gereken şeyler var. Bir hayvanat bahçesinde bakıcı demiş ki aslana ne zaman ben sevmeye kalksam beni yaralıyor demiş. Adam da demiş ki onu dinleyen, affet ama unutma demiş. Bazı şeyleri unutmamak, bilmek gerekir. Tarih bilme ondan değerlidir. Eskiyi bırakıp yeni, yeniyi kucaklamak için bir fırsattır arkadaşlar. Büyüme, yenilenme, yaratıcılık, umut ve pozitif değişimdir ilkbahar. Böyle kuşlar öter, yapraklar açmaya başlar, ruhunuz yeniden canlansın, eskinin kirinden, pasından kurtulsun. Hayata daha sıkı bir şekilde sarılın ve yaşanacak bir hayat var. Görüşürüz.